Ay bunu
Ne yapıyorsun anneciğim bugün?
çilek yapıyorum.
Hadi topla bakalım.
Neyse çabuk. Bakayım.
Ben sana yardım edeyim mi? Heh.
Hemen kapat.
Bak şurada da var. Çek bakalım. Evet.
<laughs> Kuru koptu. <laughs>
Kuyruğu mu koptu?
Evet, kuru koptu ya. <laughs> Neyse bir şey olmaz. Ya. Yeni büyür. Şimdi kapatalım.
Hadi bakalım, bir tane daha koparacak Ayşe şimdi. Bunu alabilirsin.
Ay. <laughs> Yaptım. Ay bunu. Ay ay ay. Ay bunu.
Güzel mi çilekler?
Evet. Bakalım daha var mıymış?
Bakalım daha var mı? Bak bakalım hadi.
Bir tane daha varmış. Varmış. Bir tane daha. İki tane daha büyümüş.
Hadi topla onları da.
Tamam. Daha büyümüş mü? Yok büyümemiş.
Büyümüş anneciğim, büyümüş. Bak buralarda var bir sürü.
Ay. Ay. Az kalsın kaptakta kuru öldürecekti.
Hı.
Ay. Kuru kopma bir daha.
Göster bana çileklerini topladıklarını.
Hayır daha var.
Daha var mı?
Bak şurada da var.
Hadi al bakalım.
Başka? Ha burada da var.
O olmamış anneciğim daha.
Başka?
Bak şurada var Ayşe'cim. Bak. Bak anneciğim burada var.
Nerede hani?
Dur. Burada.
Aa, nerede? Burada mı?
Evet.
Daha burada mı? Daha burada mı büyümüş ya?
Ayşe bugün ne yapıyor?
Allah'ım Allah'ım
Ayşe bugün ne yapıyor?
ya.
Sen bugün ne yapıyorsun anneciğim?
Bakın. Çilek topluyorum.
Çilek topluyorsun, evet.
Ya. Bak şurada da büyümüş ya.
Bir sürü çileğin oldu.
Hatta daha var, bir tane daha var.
Evet anneciğim, çok çileğin oldu.
Şurada da. Şurada.
Aa! Kim yiyecek bunları?
Ben.
Ha, afiyet olsun. Hadi bay bay yap.
Bye bye.
Hadi bay bay yap.
Bye bye. Bitmiş suyu. Anne suyum bitmiş.
Ne yapacağız?
Hemen noktadan su aldı doldu.
Mutfakta su var mı?
Var.
O da bitti. Ne yapacağız? Ama ben suyu yeni koymuştum sana.
Pilav güzel olmuş mu?
Anne bak orada bak.
Tamam, getireceğim, ver bardağını. Pilav güzel olmuş mu?
Almış.
Ayşe. Yüz bakayım. Hadi yüz. Yüz, yüz, yüz. Hadi babacığım, korkmadan yap. Ayaklarını kaldır. Kaldır ayaklarını. Hadi dayına doğru yüz bakayım. Dayına doğru yüz bakayım. Hadi dayına yüz bakayım. Yüz bakayım dayına doğru. Ayaklarını kaldır. Kaldır ayaklarını. Ama suya atla bakayım. Ayşe, sen sudan korkuyor musun? O zaman suya atla. Atla bakayım suya. Hadi git Hakan'ı yakala, Hakan'ı. Hadi Hakan'ı yakala. Ayşe, Hakan'ı yakalar mısın? Ayşe, sen yüzmesini bilmiyor musun? O zaman yüz bakalım. Ayaklarını kaldırarak yüzmen lazım. Hadi. Ayşe, hani sen önceden denize atlıyordun ya suyun içine. Atla bakalım öyle. Ama böyle atlamıyordun.
Ama böyle atlamıyordun sen. Sen atlamasını bilmiyor musun?
Ama sonra atlayacağım.
Sonra mı atlayacaksın? Ne zaman atlayacaksın?
Sonra. El, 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 el,
Efendim? Efendim? Kaldır bakayım ayaklarını. Kaldır ayaklarını. Ama ben göremiyorum ayaklarını. Ayşe. Girmiyor musun denize? Hadi.
Gözlüğünü niye almadın?
Hadi bakalım. Hayır hayır, önce denize. Al onu. Bunu da al. Al onu da. Al onu. Sen binebilecek misin? <laughs> Evet, bin bakalım. Aferin. <laughs> Ayşe. <laughs> Gir bakalım. Hadi denize gir. Korkuyor musun? Ayşe. Ayşe. Korkuyor musun? Kızım hadi gir bakalım. <laughs> Ayşe niye girmedin?
Ayşe girmeyecek misin?
Ayşe hadi yüz anneciğim.
Ağzını kapat. Kapat ağzını.
Ağzını kapat, kaldır bacaklarını hadi bebeğim. Tamam, kendin isteyince yap.
Kaldır bacaklarını.
Dur söyleme, o kendi isteyince yapıyor. Ayşe ne kadar güzel yüzüyorsun.
Ne mi?
Evet anneciğim. Kollarını da çırp.
Ayşe ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ayşe ne yapıyorsun onları? Ayşe. Bekliyorsun Ayşe, bekliyorsun. Sıranı bekliyorsun. Bekliyorsun sıranı. Hadi şimdi sen çık Ayşe. Yeşile bas. Yeşile bas. Bas. Tamam. Diğerine bas. Maviye bas. Bas. Evet, şimdi kırmızıya. Yok, yukarıdan tut. Yukarıdan tut. Şimdi kırmızıya basıyorsun. Evet, kırmızıya bas. Sonra tekrar sarıya bas. Sarıya bas. Tamam. Tamam. Şimdi gel burada Ayşe. Bundan kayalım hadi. Gel. Hadi. Hadi bakalım.
Annem acıyor ama ben. Ama ben atlamayı çok sevdim.
Ayşe. Hadi bakalım.
İkinci. Bak buna. Ya öyle değil. İkinci taraf var ya orada.
Ayşe.
Dur daha başla. Sen şu yandan başla. Şuradan başlasan ben buradan başlıyorum. Oğlum çarpmamış. Ya biraz şuradan başla. Şuradan git git git. Git biraz daha git. Git. Tamam. Ya öyle değil, git. Ellerinle git sen.
Hadi bakalım. Tekrar yapıyorsun.
Onlar.
Evet, sen yap bakayım.
O olmadı ama.
Evet.
Anne biz su savaşı yapıyoruz.
Hadi bakalım.
Anne doğru mu?
Abi benim tabancam çalışmıyor. Ayşe.
Ayşe hadi sen ıslat babanı.
Benim tabancam çalışmıyor.
Tamam doldu, alabilirsin Ayşe, al. Tamam doldu, al hadi al. Koş babana, koş babana doğru koş. Koş babanın yanına koş, babanın yanına koş.
Baba yapma dur. Benim tabancam bu. Allah.
Çek yukarı doğru, çek, çek, çek. Tamam oldu, doldu, doldu Ayşe. Doldu, doldu hadi.
Sıkacağım ben.
Ayşe doldur içini, babanı kovala, tamam mı? Hadi. Tamam, çek şimdi. Çek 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 çek. Tamam, kovala şimdi babanı. Hadi kovala. Kovala. Doldu doldu anneciğim, hadi. Kovala babanı, koş. Babanın yanına git. Babanın yanına git. Koş. Sık şimdi.
Ben gelmiştim.
Ayşe.
Çiğ köfte vereyim mi? Al. Koy, ona koy.
Koy. Kıvırcık vereyim mi?
Hı.
Al. Sar.
Ye şimdi. Tırman anneciğim, hadi. Hadi başarabilirsin, hadi.
Hayır hayır, ona gitme şimdi. Bir dakika bekle. Bekle. Elini çek oradan anneciğim.
Abla ben de bir
Ayşe güzel mi anneciğim? Bir bay bay yap. Bir bay bay yap. Ayşe. İnecek misin? Tamam bekle. Yavaş. Bana limon rengi sakız verir misin? Limon rengi sarı.
Tamam.
Sarı. Ver bakalım. Sarı ver bakalım. Sarı renk. Evet. Şimdi yeşil ver bakalım. Evet. Şimdi turuncu istiyorum. Turuncu renk. Evet. Şimdi kırmızı istiyorum. Kırmızı renk. Kırmızı renk. Onu istemiyorum. Kırmızı.
Tamam.
Evet.
Anne gel.